Bu ilçe ziyaretlerimizin önemi şu anlamda öne çıkıyor. Benim bir hayalim var. Yani bugüne kadar çok önemli işlere imza attığımızı düşünüyorum. Bütün bunları yaparken ilçelerimizdeki Muğla Gazeteciler Cemiyeti ağırlığını daha fazla hissettirmek adına bugün şimdi sizlere layık güzel bir cemiyet ofisimiz oluştu. Çünkü son ofisimizin bulunduğu iş yanı yıkılmak durumunda kaldı. Ve bugün gerçekten sizlere yakışır bir alan haline getirdik. Bilgisayar ortamıyla, internetiyle. Ya lütfen geldiğiniz zaman da Muğla'ya mutlaka bir uğrayın. Orası sizin yeriniz. Yani biz her ne kadar temsil makamında olsak da burası sizin. Dolayısıyla hep beraber orada bir araya gelelim. Önümüzdeki süreçte tabii ki bu yeni bir ofis ihtiyacını karşılamak adına geçen bir süre var. Boş geçirdiğimiz bir süre var. İnanın çok çabalar verdik. Özellikle günümüzde her oluşumun kendi basın anlayışını oluşturduğu bir ortamda mesafemizi koruyarak, bu mesafeyi korurken de kimseye biat etmeden bir yaklaşım sergilediğimiz için tabii ki bunun zorluklarını yaşadık. Ama tabii bunu bugün ilimizin Büyükşehir Belediyesi de, valiliği de çok iyi gözlemlemekte ve idrak etmiş durumda. Biz de bu idraktan yola çıkarak aynı mesafemizi koruyup yine güzel işler yapmanın ardındayız. Önümüzdeki süreçte güzel bir eğitsel bir faaliyete imza atacağız. Hep beraber desteklerinizle, katılımlarınızla. Yine geleneksel gecelerimize, ödül gecelerimize devam edeceğiz ki ama takdir edersiniz çok zahmetli. Günümüzdeki artık ekonomik şartlar o bizim yöntemimizle, bilet sattığımız yöntemlerin önünü tıkayabiliyor. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Yine bu bölgede son olarak Gülüz arkadaşımızın yapmış olduğu, biz de 2015'te ilk göreve geldiğimizde buradaki özel hastanelerle bir anlaşma yapmıştık. Hepimizin faydalanması adına. Şimdi o anlaşmalar tekrar yenilendi. Ama bu Fethiye'deki üyelerimizin yanı sıra daha önce cemiyetin tüm üyelerini kapsıyordu ama yine de onda biraz daha esneklik isteyip bugün Köyceğiz, Ortaca, Dalaman'daki üye yapımızı da oraya kazandırabilirsek ki gelirken sevgili Mustafa Deveci yönetim kurulu üyemiz, eşi Özge'nin de öyle bir maruzatı vardı mesela.
Yücelen hastaneleriyle de yapabiliriz.
Yücelenden çok memnun değil. Evet, galiba orada bir tedavide bir sıkıntı yaşamışlar.
Ha,
Anlaşma anlamında değil de tatmin olma anlamında.
anladım.
Evet, bizim halihazırda bugün Muğla Ortaca ve Marmaris hastaneleriyle, Lokman Hekim ve Esnaf hastaneleriyle, Milas'ta İzan Hastanesi'yle halihazırda indirim anlaşmalarımız var. Bundan da çok faydalanan ve memnuniyet dönüşleri aldığımız üyelerimiz var. Beraberinde işte dil okullarıyla, yani ihtiyaç sayılabilecek tüm üyelerimizin faydalanabileceği alanlarda biz her türlü anlaşmayı yapmaya çalışıyoruz. İlçe temsilciliklerimizden de aynı gayreti bekliyorum. Bu inanın şu şey değil, daha çok kamu yararı içeren alanlarda yapalım bunu. Hani bir kafeteryadaki indirimden bahsetmiyorum. İnsana dokunan anlamda, işte ne bileyim çocuklarınız için özel okullar olabilir, ne bileyim dershaneler olabilir. Bütün bunlarla olan anlaşmaları temsilcilerimizin biraz daha yoğun mesai, hatta işi de temsilcilerimize bırakmadan temsilcilerimize üyelerimiz tarafından da bir öneri olarak sunulmasını arzu ettiğimi belirtmek istiyorum. Biz seçim dönemlerinde çok böyle vaatlerle gelen değil, o vaatleri yerinde zamanında iş yaparak üyemizin karşısına çıkmayı çok uygun buluyoruz. İşte o yüzden de bugün hala görevdeyiz. Yeterliliğimizle ilgili kendimizden şüphe ettiğimiz noktada veya üyelerimizin bize böyle bir yansıttığı noktada nerede yanlış yaptık diye bunu sorgulayabileceğimiz bir durumdayız şu anda. Ama gerçekten iyi niyetle çalışıyoruz ve takdir ederseniz geniş bir coğrafya var. 7-8 tane ilçe temsilciliğimiz var. Datça, Marmaris, Milas, Bodrum, Yatağan, beraberinde Fethiye, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman. Bunların her birine özellikle basın meslek kuruluşunda çalışıp, görev yapıp aynı zamanda her yere zaman ayırmamız çok mümkün olamayabiliyor. Bugün bazı şeyleri isterken çok düşünmeden isteyebiliyoruz. Diyoruz ki işte ne oldu, ne verdi, ne yaptı, geldi, gitmedi falan filan gibi. İnanın öyle değil. Bir günümüz var ki acayip yoğun geçiyor. İş hayatımız da var. Biz şöyle aranıza sahadan gelen bir gazeteci arkadaşınız olarak ben bu görevdeyim şu anda. Yani sizlerin neler yaşadığını en iyi bilebilecek insanlardan bir tanesiyim. Çünkü sahadan geldim. İşvereni iş gören olarak yıllarımı verdim. Dolayısıyla sahadan geldiğim için bugün sektörün nasıl bir sıkıntı içerisinde olduğuna ve üye yapımıza hakim de bir yönetim anlayışı sergiliyoruz. Bu anlamda iyi niyetle yaptığımız çalışmaların yanında sizlerin de tabii ki önerileri, şikayetleri, eksik gördükleri bir takım unsurlar varsa zaten bu toplantıları da hem onun için gerçekleştirelim istiyorum hem de insanların artık kendi yaşamları içinde meslek yaşantılarını da sürdürürken yan yana gelememek gibi, bir dayanışma sergileyememek gibi sıkıntılarımız var. Ancak işte cemiyetimiz bir şey yaparsa o şekilde yan yana gelebiliyoruz. Bu anlamda da en azından bu kaynaşmanın önünü açacaktır. Herkesin birbirini daha yakından tanıma fırsatı olacaktır diye düşündüğüm için bu toplantıları gerçekleştiriyoruz. Bizi bugün burada konuk ettiğiniz için temsilcim nezdinde tüm Sakarya altındaki üyelerimize teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Yine sizden gelen öneriler, fikirler bizim için çok kıymetli. Bunları da tek tek dinlemek isterim. Ama amaç önce herkesin birbiriyle sohbet etmesi. İnanın kolay bir iş yapmıyoruz. Dikkat ederseniz sorunlu bir meslek kuruluşuyuz aslında. Yani sorunlu bir meslek erbabıyız bir yere baktığınız zaman. Herkesin böyle elit imtiyazlı olmayı hep arzu ettiği. Efendime söyleyeyim, aslında yaptığımız iş kamuoyunu bilgilendirme işi. Geçmişte dördüncü kuvvet olarak adlandırılan ama bugün o dördüncü kuvvetten neredeyse zerrenin olmadığı. Ama yine de özellikle yerelde, yerelin önemi noktasında mihenk taşı olmuş, işte Adnan abim yıllarını bu işe vermiş isimleriz. Dolayısıyla burada yaptığımız işte dediğim gibi nitelikli üye yapısı, meslek kalite standardını yükseltmeye yönelik eğitim çalışmalarıyla bizim artık o kamuoyunda gazeteciler için çok kolay avlanabilir bir meslek grubuymuş gibi kapalı kapılar arkasında istediklerini herkesin yazdırabileceği bir mecra olmaktan çıkıp artık en azından Muğla Gazeteciler Cemiyeti üyeleri olarak bizim bu konseptin dışında bir standartta görev yapıyor olmamız bizim için anlamlı olacaktır, önemli olacaktır. Çünkü biz böyle bir yönetim anlayışını şiar edip ve meslek hayatımda da 30 yıl boyunca da arkamızda bir tek çöplü bir iş bırakmadan, yoksa bu kadar rahat eleştirebildiğimiz bir ortamda emin olun eleştirdiğiniz kişiler sizin için bizden şöyle bir şey istemişti de bu yüzden eleştiriyor gibi hemen sıfatı yaftalarlar. Bizim öyle bir şeyimiz olmadı meslek hayatımızda. O yüzden rahatlıkla isteklerimizi beyan edip eleştireceğimiz alanları da mesleki olarak yapabiliyoruz. Bu anlamda önemli. Tabii ki reklam bizim kazancımız ama her reklam verenin de yayın organı değiliz. Bunun mesafesini iyi dengeleyebilmek lazım. Çünkü bugün günümüzde reklam veren her müşteri artık sizin genel yayın yönetmenliğinize soyunabiliyor. Neleri haber yapıp neleri haber yapmayacağınıza karar verebiliyor. İsteklerde sınır tanımıyor. Sizin kadar gazeteciliği yapmaya çalışıyor ve biliyor. Dolayısıyla bunlara karşı önlem alır nitelikte bir duruş sergilemek zorundayız. Bunu hasreten rica ediyoruz. Çünkü inanın şimdi benimle beraber aynı mevkiyi paylaşan arkadaşlarımdan istenenlerle bize cüret edilememe durumunu ben kıyasladığım zaman çok klasman ve lig olarak çok üst seviyedeyiz. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Siz de bunun onurunu taşıyabilirsiniz. Çünkü biz o ilişkilere girmiyoruz. Bugün bu iş yapan insanlar icabında birileri için haberci arkadaşlarını arayıp bu haberi kullanmayın, kaldırın diyebiliyorlar. Ama bizden böyle bir şey göremezsiniz. Bizim için yaptığınız her haber kıymetli. Yeter ki basın etik ahlak kurallarına uygun olması şartıyla. Bunun için hiçbir arkadaşımızı arayıp bu haberlerinizi kaldırın diyecek bir insan yok. Çünkü dediğim gibi ben o sahadan geliyorum. Bu çileyi çekmiş bir insanım. Dolayısıyla buna hep beraber dikkat edelim ve bu kalite standartını hep beraber arttıralım.
Göreve geldiğimde şunu söylemiştim. Bir sevgi noksanlığımız var sektörümüzün. Ben birbirinizi sevmeyi öğreteceğim demiştim genç arkadaşlara da. Ama başaramadım çünkü. <laughs> Ama en azından saygı duymayı bilebileceğiz ve bu tür birlikteliklerin ne kadar kıymetli ve anlamlı olduğunu bileceğiz. Birimizin nasırı acısa hepimiz onu yüreğimizde hissetmek durumundayız diye düşünüyorum. Bunun için yani inanın sitillerin veya başkanlığın, temsilciliğin bize hiçbir getirisi yok. Sadece aldığımız görevi layıkıyla yerine getirelim gibi bir derdimiz var. Ve bir eser bırakalım gibi bir derdimiz var. Bu eseri de gelecek nesillere, bu mesleği yürütecek olan gelecek nesillere en azından önünden geçerken o eserlerin bu da bizim zamanımızda yapılmıştı deyip hoş bir seda bırakalım istiyoruz.
Eser demişken sözünüzü kestim başkanım. Basın Parkı ne oldu?
Evet, Basın Parkı'nı bilgilendireyim size. Çok güzel bir basın parkımız olmuştu 2020 yılında. Amacı çok güzeldi. Yaşamını yitirmiş olan meslektaşlarımız, meslek büyüklerimizin ismini orada yaşatmak istiyorduk. Hatta etkinliklerimizi de orada yapmak istiyorduk. İşte bugün üniversitedeki genç arkadaşlarımızla orada toplanalım istiyorduk. Kahvaltılar düzenledik. Amacına uygun bir şekilde faaliyet sürerken iki defa tahrip edildi. Bu tahripten sonra şimdiki başkanımız, önceki belediye başkanı döneminde gerçekleşmişti bu Bahattin Gümüş döneminde. Bir gün hiç beklemediğimiz bir zamanda Gonca Köksal hanımefendi telefon etti. Gonca Köksal benim eski bir arkadaşımdır aynı zamanda ama belediye başkanlığı pozisyonuna geçtikten sonra artık biz eleştirel tarafta oluyoruz yani biraz daha. Ama kendisinin bir talebiyle bu basın parkını güzelleştirmek, daha muhafaza haline getirmek istediğini söyledi. Ben de çok sevindim açıkçası. Çünkü güvenlik zaafı yaşıyorduk. Oradaki isimler sökülüyordu. Zarar veren bir gençlik yapısı var biliyorsunuz. Çok sevindim. Çalışma başlattık. Sonucunu bekliyoruz. Böyle bir basın parkı girişimimiz vardı. Sizler de bunu buralarda yapabilirsiniz. Belediyelerle olan ilişkilerle, ilçelerimizde, işte Milas'ta da bunu sürdürüyoruz. Hatta dün Fevzi Topuz Bey'in özel kalem müdürü Muğla'da beni gördü. Bununla ilgili bir başkanla bir görüşün dedi. Onunla bir takip edelim. Valla Fethiye'de de bugün isimsiz bir parka Muğla Gazeteciler Cemiyeti Fethiye İl Temsilciliği Basın Parkı değil. İşte büyüklerimizin yaşamını yitirmiş, Fethiye için ikonik olan isimleri burada isimlerini yaşatabiliriz. Güzel de olur. Açılışını da hep beraber yaparız diye düşünüyorum. Yani bulunduğumuz bölgelerde inanın 10 yıldır biz çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Kültür yayını çıkardık.
Bu kültür yayını da özellikle Babıali'de uzun süre görev yapmış, emekli olmuş, yöremize taşınmış meslek büyüklerimizi cemiyetimize kazandırdık. Onlara da dedik ki yaşamlarınızda hiç unutamadığınız bir anınızı, anlattığınız bir hikayenizi alalım. Güzel bir kitap çıkardık. O kitaptan da bir dahaki sefere getireyim size. Bu arada yeni üyeliklerimiz için de kartlarınız pazartesi elime geçecek. Bugün gelirken getirmek istiyordum. Ancak bunlar toplu halde yapıldığı için biraz da zahmetli işler. Pazartesi bir şekilde elime aldığım zaman sizlere ulaştırmanın yollarını arayacağım. Hayırlı olsun tekrar. Arkadaşımızın da zaten isim değişikliği vardı. Onu yaptık. Yeni kartlar da ellerinize ulaşacaklar. Benim ilk etapta tabii peyderpey aklıma geldikçe mutlaka söylerim. Biraz da sözleri size bırakmak istiyorum.
Anadolu'da bir yerde bira kasası taşıyormuş. O işi yapıyor.
Güzel. Buyurun.
Evet başkanım.
Batuhan arkadaşları topla da.
Genç arkadaşlarımızla biz her zaman destek oluyoruz.
Biz de çok önemsiyoruz onları.
Evet, Muhammed de bizim için önemli. Muhammed sen dışarıdan geldin.
Şimdi ben konuşayım, sizi mutlu ve nereye kadar geldim bilmiyorum. Bir seviyeye geldiğimi düşünüyorum. Buradaki sizleri ileride taşıyacak olan köprü olduğumu düşünüyorum. Üyeniz değilim, tanışmak için geldim. Merhaba.
Çok teşekkür ederim. Ya ellerimiz güzel. Ben de tanımış olmaktan çok mutluyum. Memnun oldum. Muğla yolum düşerse beklerim. Yine yapacağımız iş olursa temsilci
Evet.
İnşallah, inşallah.
arkadaşlarımız burada. Aramızda da görmek isteriz.
Sizi mutlu etmek için geldim bu arada. Arkanız emin.
Mutlu ettin. Teşekkür ederim.
Çok mutlu olduk. Ayağına sağlık.
En azından yüzün gülüyor.
Tabii ki de.
Bu anlamda söyleyeceklerim bundan ibaret. Tabii belli bir süre zarfında tekrar sizlerle bir arada olmaktan mutluyum. Fethiye benim için neden kıymetli? 2016 yılında burada Kanal F televizyonunun başında genel müdür sıfatıyla görev yapmıştım. Kısa bir süreydi ama yine de burada kısa sürede iz bıraktığımızı düşünüyorum. Tam böyle alışma evresini yaşarken de artık dönmek durumunda kaldık. O dönemde bir darbe girişimi oldu, bir şeyler oldu biliyorsunuz. Ondan sonra zaten televizyon satıldı, bir şeyler oldu. O yüzden Fethiye'yi bu anlamda böyle ayrı tutuyorum. Yani severim yani, burada yaşamayı seviyorum. Buradaki arkadaşlarla havayı solumayı seviyorum. Netice itibariyle burada sizlerle birlikte olmak benim için çok güzel. Dediğim gibi bu coğrafyalar biraz daha kısa olsa daha çok başarılı olacağız, daha çok gelip gideceğiz. Bundan sonraki süreçte ben de sizlerden, yani bir telefon kadar yakınım. Yapabileceğim ne varsa ihtiyaç halinde veyahut da hangi girişimde bulunmamız gerekiyorsa sizlerin fikirleri. Çünkü soran, sorgulayan ve fikri olan bir gazetecilik anlayışını çok önemsiyorum. Yani herkesin bir fikri olsun. Meslek kuruluşumuz için, bu üst çatımız için bir katkı koyalım. Hep beraber bir şeyler yapalım. Onun için şu anlamda müşteri olabilirsiniz. Muğla'nın gerek vilayet nezdinde, işte gerek belediyeler nezdinde, valilik nezdinde, kamu kurumları nezdinde Muğla yöresinin en etkili basın meslek kuruluşuyuz. Bu konuda saygı gören, hakikaten akredite görünümlü, akredite olmuş bir meslek kuruluşuyuz. Onun için Bu meslek kuruluşu çatısı altında hep beraber olmanın gururunu, onurunu hep beraber yaşayalım istiyorum. Ayrıca da hep beraber yaşayalım istiyorum. Bu anlamda bizleri konuk ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Burası da benim ailem, konuk demeyelim artık. Ama yine de misafir gibi geldik. Onun için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla bir kez daha selamlıyorum.